Parantez sekizinci bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine her zaman olduğu gibi dört tane konu başlığı belirledik ve bunların üzerine sizlerle biraz dertleşeceğiz. Eşim soracak, ben cevaplayacağım. Bugün arkada farklı bir ortam görüyorsunuz çünkü e, evimizde değiliz. E, kısa bir bayram tatiline çıktık. Biraz da en azından e, olayların yumuşamasını bekledik. Bazı haberleri de teyit etmeye çalıştık ve e, şu an başlayabiliriz. Eşim soracak, ben cevaplayacağım. Buyurun.
E, Fernando Santos'a başlayalım.
Tabii.
E, sezon sonu Beşiktaş'ta yolları ayrılıyor.
Evet.
E, bunu haberleştirmiştik zaten. Bununla ilgili detayları senden dinleyelim.
Şöyle, normal şartlarda bu tarz konular, yani ben her zaman sezon sonuna e, kalmasından yanayım. Yani şöyle, normal şartlarda böyle şeyler olduğunda beklersiniz. Mantıklı bir insanın yapması gereken budur. Neden? Çünkü her zaman söylüyorum ben aynı şeyi. Hiçbir sezon ortası değişiklik, başkan, teknik direktör, e, sportif direktör, işte sağlık ekibi, her ne olursa olsun hiçbir takıma iyi gelmez. Beşiktaş bu sene bu beşinci teknik direktörü ve e, onlara da iyi gelmedi ve evet, haberleştirdiğimiz gibi Beşiktaş şu an teknik direktör arıyor. Sezon sonundan itibaren Fernando Santos artık Beşiktaş'ın teknik direktörü olarak devam etmeyecek ve e, kendisine yaklaşık bir buçuk yıllık bir sözleşme imzalanmıştı ve beş yüz bin, beş yüz bin euro kadar bir tazminat ödenecek bu çıkış payı olarak. E, Santos kendisinin yeterli olduğunu düşünüyor ama ben Beşiktaş'ın genel anlamda idari menajer tarafında, idari tarafında e, ve sportif direktör olarak söylüyorum. Direkt ismine yani çok güzel anlatamadıklarını düşünüyorum Fernando Santos'a e, bazı şeyleri. Nedir onlar mesela? İşte Fernando Santos'a şunu dememişler mesela. Beşiktaş taraftarı şunları şunları kaldıramaz. Beşiktaş taraftarı geri çekilerek oynamayı, savunma futbolu oynamayı hiçbir zaman sevmez. Sevmedi bugüne kadar diye e, hiç kimsenin anlatmadığını düşünüyorum ve bu e, kendini yeterli görüşünü de buna bağlıyorum ben. Çünkü onun görüşüne göre Fernando Santos Beşiktaş'a bu sezonu kapatabildiği kadar iyi bir yerde tamamlatmak ve Türkiye Kupası'nı almak için gelmiş. Ama böyle olmuyor. Yani siz geldiğiniz zaman şimdi neticede Fernando Santos e, çok büyük işler yapmış. Dünya çapında bir teknik direktör ve e, dünya çapında teknik direktörlerin arasında en savunmacısı olanı getirdi. Beşiktaş biraz da hengameye geldi tabii o ara. E, ciddi bir baskı falan vardı. Fernando Santos olmadı. Hayırlı olsun diyelim Beşiktaş ve kendisine. Ama bu dönem yani Beşiktaş için çok çok daha iyi geçebilirdi diyebilirim.
E, umarım iki taraf için de hayırlısı olur.
Federasyonla ilgili konuşalım biraz. Malum oralar biraz karışık, karmaşık. E, Federasyon on, e, on sekiz Temmuz'da seçimli genel kurula gidiyor. Kulüpler Birliği bu tarihin geç olduğunu, daha erkene çekilmesi gerektiğini söylüyor.
Evet.
Ve bunda sanırım haklılar.
Tabii ki.
E, <clears throat> sence Mehmet Büyükekşi aday olur mu? Yani Murat Sancak da tabii bu aday olur mu olmaz mı onu da tartışalım.
Şöyle Murat Sancak e, kendisine haberi duyulmaya başladığı andan itibaren iletişime geçmeye çalıştık. Tabii direkt o anda iletişime geçememiştik. Yağız abinin haberi selam olsun buradan kendisine. E, söylenen şu ki demiş ki ben aklımı yitirmedim. Federasyon başkanı olacak kadar delirmedim o kadar demiş. E, benim de sonradan e, Adana Demirspor tarafından ulaştığım kişilerin de bana söylediği şu ki e, yani bunu tabii ki de başkana sormanız gerekir ama biz pek ihtimal vermiyoruz. E, adaylık kısmında böyle bir hataya düşeceğini sanmıyoruz dediler. Benim en azından duyduğum bu. Mehmet Büyükekşi'nin aday olup olmayacağı konusunda Mehmet Büyükekşi'nin kendisine ait değil bu karar. Bu karar tamamen Mehmet Büyükekşi'yi buraya atayan, bak atayan diyorum, seçen demiyorum. Çünkü seçimli bir genel kurul yapılacak Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde. Ama bu ya Mehmet Büyükekşi'nin geldiği dönem bu değil. Yani atama sistemiyle geliyorlar. Gelen gideni bu yüzden aratmıyor zaten. Çünkü bunları atayan da aynı kişi. Yani siyah...
Ya saltanat gibi biraz o zaman.
Evet, yani babadan oğula saltanat gibi oluyor. Yani işte Yıldırım Demirören dönemi adam Nesine nokta com'u satın aldı. Sonra çekilmek durumunda kaldı. Nesine nokta com Yıldırım Demirören'in bu arada eski Beşiktaş Başkanı'nın ve aynı zamanda eski e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın. Mehmet Büyükekşi'den önce mesela e, o zamanki başkanın yaptıkları da ortada. Hepimize yaşattıkları ortada. Ama bu apayrı bir rezilliktir. Orada onun demeye çalıştığı şey şu. Şu an Türkiye milli takımı Euro iki bin yirmi dörde gidiyor. Ve bunu Mehmet Büyükekşi kendisinin bir başarısı olarak görüyormuş. Halbuki burada Türkiye Futbol Federasyonu sadece aracı kurumdur. Hiçbir şekilde e, onlara pay çıkartılabilecek bir durum yok. Ve asıl bombayı söyleyeyim mi sana? Mehmet Büyükekşi kendisi gittikten sonra da bu sıkıntıların yaşanabileceğini, şu anki problemlerin kendisinden ötürü olmadığını iddia ediyormuş ve buna inanıyormuş. Yürekten inanıyormuş. Ee, Mehmet Büyükekşi'nin ipini tutanlar şu dakika itibariyle biz bu videoyu çekerken bile kalkacaksın o koltuktan, sabah seni burada görmeyeceğiz dendiğinde arkasına bile bakmadan koşarak gider ve uzun bir süre sokağa çıkabileceğini de sanmıyorum. Onu da ayrıyeten söylemiş olayım.
E, Muslera ile ilgili yeni gelişmeleri konuşalım.
Evet.
Bize detay verir misin? Varsa tabii bu konu hakkında yeni gelişmeler var mı?
Şöyle, Muslera'nın bir açıklaması oldu hafta içi. Dedi ki evet ben de e, sözleşme yenilemek, Galatasaray'da devam etmek isterim diye. Ben Muslera Altay konusunu birleştirerek anlatmıştım zaten fikirlerimi. E, Muslera'nın da burada devam etmek istediğini biliyoruz. Arada şöyle e, ufak bir e, rakamsal problem vardır. Galatasaray tarafı da bunu çözecektir. Çünkü dediğim gibi yani yeni gelecek olan kaleci ki bu Altay Bayındır. E, hemen uyum sağlamasını bekleyebilir misiniz? Daha doğrusu buna tahammül edebilir misiniz? Çünkü bir şey olduğunda tribün aşağı yıkılır demiştim. E, Muslera bu bakımdan Altay'ın önünde, hatta yan yana işte akıl hocalığı yapmak babında söylüyorum bunu. Muslera'nın burada kalması Galatasaray için e, olumlu etki yaratabilecek konulardan bir tanesi ve ben yakın zamanda sözleşmeyi de e, imzalarlar diye düşünüyorum. Yani bu hafta için muhtemelen biz Giresun'a geri döndüğümüzde e, tekrardan parantezin dokuzuncu bölümünde bununla alakalı artık net bir şey söyleyebiliriz.
E, Fred'le ilgili konuşalım biraz da. Onunla ilgili iki tane konumuz var. Bir biraz tatsız. Önce iyi olanla başlayalım. E, Fred'le ilgili hafta içi bir haber yapmıştık. Bununla ilgili bir gerginlik yaşandı. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Arkadaşlar bakın. Biz burada e, İstanbul'dan çok uzakta evimizden bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Ee, burada beraber dertleşiyoruz, beraber sinirleniyoruz, beraber gülüyoruz. Her şeyi beraber yapıyoruz ve yaklaşık bir buçuk aylık, bir buçuk yıllık bir zaman dilimi geçti. Ben eğer İstanbul'dan çok uzakta Fenerbahçe ile alakalı doğru bilgiye ulaşabiliyorsam, Samandıra'nın kapısında yatan adam bana Fenerbahçe ile alakalı yalan haber yapamaz. Ve şunu söylediler. Dediler ki işte bak gördün mü Yağız Sabuncuoğlu da böyle böyle yazdı çizdi. Yağız abi beni yalanlamadı. Yani Yağız abinin söylediği şey benim haksız olduğumu göstermiyor. Çünkü Yağız abi Fred sakattı demedi zaten. Yağız abinin söylediği şey şu. Fred'in ağrıları var dedi. Fred'in ağrılarının olması normal çünkü sakatlıktan yeni çıkmıştı zaten. Ee, ve ben Fred'in sakat olmadığını, İsmail Kartal'dan izinli olduğunu söyledim. Hala da söylediğim şeyin arkasındayım. Ama burada direkt Fred sakat e, safsatalarını uydurmak, bu kadar yalancılık başka bir şey. Benimle alakalı şahsi bir meselesi varsa eğer, ben öfkeyle kalkıp zarar vermeden oturacak bir insan değilim. Bir, ikincisi kapı dışarı atmaya da benzemez bu iş. Yani işin şov tarafında da değiliz bu arada. Hoş, kendileri camia olarak, yapı olarak severler şov işini ama şimdi e, diğer konuya sen zaten tekrardan soracaksındır diye düşünüyorum. Bu tarz şeylere gerek yok. Ben bunlara girmek istemiyorum. Ben Sadece doğru olduğunu düşündüğüm, teyit ettiğim haberi yaptım. Mevzu tamamen bu. Fred de bu arada ayın on ikisinde Olympiakos maçında, pardon on birinde Olympiakos maçında İsmail Kartal görev verdiği takdirde oynayabilecek durumdadır. Fenerbahçe'de şu an sakatlık, e, sorunu yok. King hariç.
O zaman diğer konuya gelelim. Bunu çok daha e, fazla uzatmanın bir anlamı yok. Fred'le ilgili hoş olmayan e, yalan bir haber yapıldı. Ya hatta iftira demek daha doğru olur. Bununla ilgili detayları senin paylaşman daha doğru olur.
Şöyle, e, bu haber malum kanalın, yani, e, yancı kuruluş, yayıncı kuruluş demiyorum ama yancı kuruluş diyorum.
Yani buna haber demek ne kadar doğru olur bilemiyorum. Böyle bir haber olabilir mi yani?
Çünkü olmayan bir şeyin haberi de yani haber denmez aslında. Evet doğru söylüyorsun da şunu anlatmaya çalışıyorum ben. Bir kıza, ufacık bir kız çocuğuna Fenerbahçe taraftarı şiddet uyguladı, gasp etti, işte şöyle oldu, böyle oldu falan görüntüler ortaya çıktı. Ben şimdi bu e, haberi yapan kişilere şöyle bir bakmak istiyorum. Bak Riyad'da e, Süper Kupa oynanmadı biliyorsun. Arabistan'da geri döndüler. Orada bir İstiklal Marşı krizi çıktı ortaya. Hatırlıyor musun?
Evet.
İstiklal Marşı okunacak, okunmayacak, onlar izin vermediler. Bizimkiler işte Ali Koç kalktı masadan vurdu yumruğunu masaya gitti diye saçma sapan, saçma sapan bazı olmayan şeyleri olmuş gibi gösteren bir Nevzat Dindar var.
Çok da doğru yaptı.
Bu sefer isim de vereceğim artık, yeter yani. Neden? Çünkü bunu servis eden Eray Yazgan, bu haberi yapan Nevzat Dindar. Sonra günümüze geliyorum. Kız dövme olayı, o kızla alakalı bu arada görüntüleri de hepiniz izlediniz herhalde. Yani izlemeyen de yok bu arada. Görüntüleri defalarca izledim. Adım adım izledim. Saniye saniye izledim. Hiçbir şekilde bir şiddet imaresi yok. Belki de bir tartışma bile yok. Ve sen böyle bir haber yapıyorsun. O haberden sonra Fenerbahçe taraftarlarından, söz konusu olayın içinde olan Fenerbahçe taraftarlarından birkaçı tutuklandı bugün. Kartal Adliyesi'nde tutuklandı. Yani nereden vuracağınızı şaşırdınız artık.
Bu kadar çirkinleşmenin bir mantığı var mı acaba?
Ve haberi yapan da şaşırmayacaksındır muhtemelen yine Nevzat Dindar. Ve bunların hepsi tesadüf.
Ya bu kadar çirkinleşmeye gerek var mı yani? Bu kadar gündemde kalmak için. Yani, yani gündemde kalmak için olarak yorumladım ben.
Gündemde kalmak için yani bu, bu akşam bu akşam Zeki Uzundurukan'ı dinliyorum. Diyor ki Ali Koç ülkede Fenerbahçe Galatasaray gerginliğini yaratan kişi. Ben de, ben de şimdi haliyle soruyorum. Ben Furkan'ım. Ben burada gerginlik yaratıyorum. Ali Koç orada gidiyor Riyad'da gerginlik yaratıyor. Bu akşam Şanlıurfa'da gerginlik yaratıyor. O mevzuyu ayrıca bir konuşacağız. Gelmeyeceğim oraya şimdi. Peki sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Senin yaptığın şey orada gerginlik değil mi? Ben Fenerbahçe'nin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum diyor. Fenerbahçe senin gibi tipleri Türkiye futbolundan temizlemeye çalışıyor. Olan da bu aslında. Çok da fazla anlamamaya gerek yok yani bazı şeyleri. Bazı ya arkadaşlar artık bilmi-, bilmiyorum diye bir şey kalmadı. Artık bilmiyorum diye bir şey kalmadı. Artık açıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Ya ben ulaşıyorsam herkes ulaşır arkadaşlar. Yapmayın Allah aşkına ya. Ben ulaşıyorsam bu bilgiye herkes ulaşır. Ama sizin derdiniz bu değil daha doğrusu.
Yani fikir beyan etmek farklı bir şey, iftira atmak yani çok bambaşka bir şey yani.
Ve bunun yüzünden insanlar Trabzon'da sahaya giren taraftarın tamamı tahliye edildi. Kapatalım mı ya? Ben çok gerildim ya.
Peki.
Yani diyecek bir şey yok. Gerçekten diyecek bir şey yok. Bu akşam konuyla alakalı, Fenerbahçe Galatasaray maçıyla alakalı e, onu ayrı bir videoda konuşuruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eşim sordu, ben cevapladım. Sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Parantezin sekizinci bölümünü izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.